Uygun değerler olmasa zaten biz buraya gelmezdik.
He, ay uğraşmıyor.
Bu arabaya edeceğimiz masraf ne olur?
Hiçbir masrafın yok.
Bir yağ bakımını yaptıracağız.
Bir bakım. Başka masrafın yok.
Onun dışında noter masrafı olur, sigorta masrafı. Onlar zaten olması gereken şeyler.
Onlar her arabada. Allah hayırlı olsun.
Abi canın sağ olsun.
Sen
Arkadaşlar yeni bir araç aldık. Aracımızı hemen şu an görebiliyorsunuz. Toyota Corolla. Aracımızı Eksper'e getirdik. Nereye getirdik? Adana Oto Tarcanlara getirdik. Tuning. Tarcanları neden tercih ettik arkadaşlar? Tarcanlar biliyorsunuz kurumsal bir şirket olduğu için ileride aracımızı sattığımızda bunun da bize artı değer kazandıracağını düşündük. Şimdi araçlarımız teste başlandı. Gördüğünüz gibi şu an testler yapılıyor. Yakından da video çekmek istiyorum ama eğer izin verirlerse kurumsal bir şirket belki izin vermeyebilirler. Bu videoyu atıyorsam izin vermişler demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an aracımızın airbag'ini kontrol için burayı sökmemiz gerekiyor diyorlar. Bazı arkadaşlar her yeri söküyor diyorlar. Ben de sökmeden nasıl bakayım diyor abimiz. Gördüğünüz gibi şu an airbag kontrolü yapılıyor.
Tabii ki fiziki kontrolümüzü sağlıyoruz.
Sıkıntı var mı abi?
Hayır, airbag'imiz sağlam.
Sağlam.
Evet.
Peki abi sökerken ya ne yaptın? Yani herhangi bir sıkıntı, zarar vermedin.
Tabii. Hayır, hayır, hayır. Tabii kesinlikle. Fabrika bunu sökülmesi için buralara 3 tane delik koymuş yani. Bunu nasıl söküldüğünü bilmek önemli tabii ki.
Evet.
Arkadan tornavidayla gir, işte bunu del.
Tabii ki.
Yani herhangi bir riske girmeden buralara fabrika yer koymuş. Bunun nasıl söküldüğünü bilirsem rahatça söker.
Evet.
Buradan fiziki şekilde kontrol sağlanması gerekiyor bunun.
Aynen.
Şu an cihazımız bağlı. Cihazda airbag kontrolü yapılıyor ama o gerçekçi bir kontrol değildir her zaman.
Evet. Şu an gözle kontrol edildi.
Açıp bakmamız gerekiyor.
Aynen, zarar vermeden geri takılıyor değil mi abi?
Tabii, tabii. Tabii aynen yerine takıyoruz yani.
Aynen abi. Çok güzel.
Ama bunu söküp takmayı bilmek lazım yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Tecrübeli ustalar önemlidir abi.
Tabii.
Evet.